Onun kariyeri ve olasılıkları sizin de önceliğiniz olmak zorundadır. Yeri geldiğinde kendinizi feda etmenizi beklerler. Çünkü bu onun dünyası ve siz onun dünyasına katılıyormuşsunuz gibi atfederler. Özellikle politika ve yüksek profilli işlerle uğraşan erkekler böyle. Ve size sağladıkları lüks yaşam tarzını sizi kontrol edebilecekleri bir mecra olarak görürler. Her ne kadar direkt olarak iletişim kurmasalar da böyle düşünürler. Bu krallığı birlikte inşa ettiği kadınları genelde genç kadınlar için terk ederler. Çok az erkek başarıya ulaştıktan sonra birlikte başarıya ulaştığı kadına sadık kalır. Bunu unutmayın. Genellikle genç kadınları daha kolay manipüle edebilecekleri için genç kadınları seçerler. Çünkü genç kadınlar daha deneyimsizdir, daha masumdur. Kendi yaşıtlarındaki kadınlar onların işlerindeki soytarıyı çok rahat görür. Bu tarz adamların size yatırım yapması onlar için hiçbir şey ifade etmez. Kadın onların satın alabileceği en ucuz şeylerden biridir. En pahalı çantayı alsanız bile en fazla on yirmi bin dolar tutar. Eğer böyle bir adamla birlikte olacaksanız veya evlenecekseniz, evlilik öncesi anlaşmalar sizin en yakın arkadaşınız. İş boşanma raddine geldiğinde çok çirkinleşeceklerinden emin olabilirsiniz. Size hiçbir şey vermek istemeyeceklerdir. Kendinizi anlaşmalarla güvence altına alın. Evlilik öncesi anlaşmaların yanında hamile kalma anlaşmaları da imzalatın.